İyi akşamlar abi. Bugün günlerden değil mi ama?
Salı.
Salı, salı sallanır ama. Kardeşimiz Denizli'den gelmiş. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Nasılsın abicim?
İyiyim.
Nereden geliyorsun abi?
Denizli.
Denizli Mahallesi'nden. Sen de hoş geldin kral. Nasılsın abicim? Nereden geliyorsun abi?
Denizli'den.
Denizli Mahallesi'nden. Hoş gelmişsiniz. Şimdi bak bakalım şuradan nasıl yeniliyor bize bir gösterin bakın.
İlk önce kimyon atıyoruz.
Kimyonumuzu atıyoruz ilk önce.
Evet.
Bu çok acı ama ha. Az az bence.
Biraz pul biber. Ondan sonra Evet.
Masajını da yapıyorsun. Allah'ını severim. Sen de görüyor musun bak? Abi nasıl masaj yapıyor şırdana? Masajı da olmazsa olmaz.
Ondan sonra
Ama dur lafımızı söylemedik. Nasıl giderse ağzına?
bu da
Öyle gider boğazına.
<laughs> Şimdi sıra sende baba.
Abi ben acı biber, ben acı sos yemiyorum.
Kimyon at o zaman sadece. Kimyonunu attın üstüne güzelce. Ne? Aferin abime. Dur. Nasıl giderse ağzına?
Öyle gider boğazına.
Söyle bakayım. Dur. Şimdi söyle.
Nasıl ağzına giderse, nasıl giderse ağzına,
Nasıl giderse ağzına? Öyle gider boğazına.
öyle gider boğazına.
Afiyet olsun. Götür bakayım. Allah Allah. Herkesi nereye bekliyoruz?
Şırdancı Muzo.
Çıkın.
Gelin.
Çıkın.
Gelin.
Afiyet olsun baba.